Lüks bir yatta yaşanan darp ve hakaret olayı yine gündeme geldi. Lüks bir yatta çalışan kadın aşçı Özgün Ü, Yunanistan'da demirledikleri sırada sözlü tacizde bulunup dövdüğü iddia edilen VE hakkında Bodrum Savcılığına suç duyurusunda bulundu.
Bunu bir kere yaşamadık. Bunların öncesi de var.
Kent Haber'e yaşadığı olayı anlatan Özgün Ü, güzel sanatlar mezunu olduğunu ve aşçı olarak çalıştığını söyledi. Daha önce kendisinin de bir restoranı olduğunu ancak bir süredir yatta aşçı olarak görev yaptığını anlatan Özgün Ü, yatta yaşadığı sıkıntıyı şöyle anlattı.
Kendim güzel sanatlar mezunuyum. Üstüne pedagojik formasyonumu yapmışımdır. Onun neticesinde restoran geçmişim var, restoranım vardı. Ondan sonra şu anda da aşçı olarak çalışıyordum. Şu anda hukuki boyutu devam ediyor. Avukatımız gerekli başvurularda bulundu. Dün pazartesi, salı itibariyle adliyedeydik zaten. Bu olayın sonu neresiyse sonuna kadar gideceğiz. Gideceğim bu sefer. Çünkü ne ben ne de bu camiadaki arkadaşlarım bunu bir kere yaşamadık. Bunların öncesi de var. Değişik boyutlarda, değişik şekillerde birçok kere işimi bırakmak zorunda kaldım. Çünkü bu türlü cinsel olsun, cinsel içeriği olmayan şiddet olsun, taciz olsun, bunlara kadınlar, bilakis kadınlara zaten uygulanıyor. Biz buna evet demediğimizde, hoş görmediğimizde işimizden oluyoruz maalesef. Ve ben artık bu sezon ikinci iş değiştirişim maalesef. İki defa böyle bir şey. Bir önceki olayı da artık dava boyutuna getireceğimdir. Çünkü birbirine bağlı gelişti bu olaylar. Ve istiyorum ki bundan sonra benim adım, ben adımı niye böyle bir konuyla gündeme getireyim ister miyim? Ama çünkü çok incindim. Çünkü çok korktum. Korktuğum için ben polise sığındım. Korktuğum için hastaneye kaldırıldım. Gece kalp krizi geçiriyorum diye olaydan sonra. Ben korktuğum için insanlar beni Atina'da sakladılar, gizlediler. Çünkü yaşadığım olayın şiddet boyutu çok büyüktü. Ben ilk defa öldürüleceğimi hissettim. Ölüm tehditleri ve bunları birbiriyle pekiştiren hareketler, darplar. Yani bunu hayatımda ilk defa gördüğüm için bu kadar bariz ve yüksek bir şekilde polise korkumdan gittim. Daha önceki olaylarda yok efendim kaptan işinden olmasın, yok sorun çıkmasın, halledelim, ben iş bulurum, işimden ayrılayım.
Kapansın konu şeklinde yaklaştım. Ama bundan sonra bu olayda bunu yapamadım. Çünkü gerçekten can güvenliğimden çok büyük endişe ettim.
Lüks yatta bir ay içerisinde iki hostes değiştirildiğini ifade eden Özgün Ü, şimdi sıra bana geldi. Zaten bu işler sırayla oluyor galiba. Kaptan benimle uğraştı, ben sakin bir insanım ama en sonunda yemek konusuyla hostes varken teknede bana masa toplatmaya çalıştırmalar, hostes varken teknede bana tuvalet banyo temizlettirmeye çalıştırmalar gibi tacizlerle başlayıp olay şiddete döndü iddiasında bulundu. Kaptanın kendisine bağırdığını ileri süren Özgün Ü konuşmasını şöyle sürdürdü.
Bir gün artık dedim yeter, bana bağırma lütfen dedim. Bağıracaksan da ve bana hakaret, suçlama larda bulunuyor aynı zamanda. Bana bağıracaksan lütfen çık kapı, yani mutfağımdan dedim. Bana bağıramazsın. Bu lafı söyledikten sonra zaten ben kaptanım, istediğimi yaparım, seni kovarım da, keserim de, gebertirim de, o yumruklar uçuşmaya başladı beni köşeye itip. Olay bunun akabinde darpla sonuçlandı. Ve tekneden atıldım. Sabah olay 9'da cereyan ediyor. Ben tekneden atıldım. Üstümde pijamalarımla ben 2 saat patronlardan, çünkü saat farkı var İngiltere ile, haber beklediğim için ben 2-3 saat pijamalarla sokakta oturdum. Yani bu kadınların mağduriyetinin en güzel örneğiyim. Atina'dayım. Güzel bir yerde çalışıyordum. Güzel patronlarımız vardı. Ama sokaklarda pijamaylaydım. Ağlıyordum. Gece yarısı hastaneye kaldırıldım kalp krizi geçiriyorum diye.
Özgün Ü şu anda her türlü hukuksal mücadeleyi başlattığını belirterek şu ifadeleri kullandı.
Hukuksal cezai süreç, her türlü bütün süreçlere girdim. Bunun haricinde dünya çapında bu işin zaten bir merkezi var. MCA. Oraya da başvuracağım. Ve bu başvurunun sonucunda kim suçluysa çok büyük cezalar alacaktır ki kaptanımız da, kaptanlara da bunu iletiyorum, lisansından olacaktır. Çünkü delillerimiz var, raporlarımız var. <clears throat>
Peki bu hukuki süreç başladıktan sonra size herhangi bir tehdit oldu mu? Sizi arayıp soran oldu mu? Durumlar.
Hiçbir tehdit oldu mu? Oldu. Korkutma yönünde tehditkar konuşmalarda bulundu bana. Beni yalancılıkla suçladı. Aslında bu konu üzerinde de gidebilirim. Kendisini, yani bana nasıl böyle bir ithamda bulunabiliyor anlamıyorum. <clears throat> Sonuçta yalan makinesi de getirsinler, getireceğiz de getirsinler.
Sonuna kadar devam edecek.
Hiç korkum yok çünkü yalan yok.